Okay. Motosikleti sevmen ya da sevmemen önemli değildir çoğu zaman. Belki suratına vuran bir rüzgar, belki bir gün batımı, belki geçtiğin koyunların meylemesi. Kendini özgür hissedersin. Cafcaflı asfaltlar, motordan gelen tınılar, yemyeşil ormanlar. Kendini ölümsüz zannedersin. Sadece aldıkların için değil, bazen yaşanan şeyler için binersin. Ayrılıklar, şanssızlıklar, başarısızlıklar. Kimseye anlatamadıklarını kaskın içine hapsedersin. Kendini kandırır, kanarsın. Yol hep güzel olsun dersin. Önemli olan şey ne hızın, ne motorun, ne de kabiliyetindir halbuki. Yanlış yola girer, kendi kendine güler, eğlenirsin. Bazen kat eder, bazen sarf edersin. Hiç pişman değilsin. Onunla bir ömür dans edersin. Küçücük hatanda kavga çıkarır, söversin. Bazen de kaza atlatır, şükredersin. Her şeye rağmen yolda gidersin. Asıl önemli olan da budur. Mutluyum ya da değilim. Bir şeyin değişmediğini fark edersin. İnişler, çıkışlar, kavisli yollar. Hayata benzetir, yola devam edersin. Bazen üşür, bazen de altındakiyle demlenirsin. Valla şu an işte nota vermeden işte bazen üşür, bazen de altındakiyle demlenirsin demeden düz okudum. Annem öyle dedi. Dedi şiirde zaten yeterince duygu var. Senin bu namelerin şiiri öldürüyor dedi. Düz oku dedi. Ben de böyle robot gibi okudum. God damn. Kilomu aldım. Almadım. Neyse. Umarım ses patlamadı ya. Mikrofonu uzaklaştırdım yine. Şu araya şöyle bir şey mi koymam lazım acaba? Bunu bir test edeceğim. Şöyle yapsam mesela. Sesi dışarıdan alsa direkt mikrofona nefes gitmese mesela böyle olsa. Bakalım onun sesi nasıl olacak. Ya bu sünger hiçbir işe yaramıyor.